Merhaba çocuklar. Bugün sizle rulodan, tuvalet kağıdı rulosundan oyuncak yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerim bir tane tuvalet kağıdı rulosu, bir dosya kağıdının yarısı yeterli olacak bize ve bir tane de dilediğimiz renk bu boyutta bir kartona ihtiyacımız var. Öncelikle rulomuzu bu beyaz kağıtla kaplıyoruz. Burasını hemen yapıştırıyorum ben. Fazla olan kısmı makasla keserek çıkarıyorum. Evet, şimdi bu kısımları biraz daha düzeltebiliriz. Fazla kalan kısımları. Evet, şimdi bu aşamada çocuklar kalemimle üzerini beyaz kağıtla kapladığım bu rulonun üstüne gözler çizeceğim. Evet, önce şöyle gözler çizdim ve içini boyayacağım gözlerimin. Bakın. Kirpik de çizmek istiyorum ben. Kirpiklerimi de bakın böyle çizdim. Şimdi burun yapalım. Burnumuz da burada ve ağzımızı da çizdik mi? Evet, süper. Şimdi ağzımızın içini boyayalım kırmızıyla. Süper. Şimdi çocuklar ben biraz da çil yapmak istiyorum. Çiller yapacağım yanağına. Evet. İşte. Şimdi bu aşamada renkli kartonumu alıyorum ve makasımla küçük küçük şeritler halinde kağıdımın orta kısmına kadar kesiyorum. Tamamen kağıdımı keseceğim. Şu genişlikte olabilir kestiğimiz şeritler. Ortaya kadar kesiyorum.
Acaba bu kestiğim bölüm oyuncağımın hangi kısmı olacak? Bence siz de bir tahmin edin bakalım. Tabii ki saçları, öyle değil mi çocuklar? Evet, saçları olacak. Bakın bu şekilde kağıdımı keseceğim. Evet, kağıdımı kestim. İşte burada. Şimdi bu kağıdımı da rulo yapıyorum yine. Ve diğer rulomun içine bu şekilde geçiriyorum. Şimdi çocuklar, tabii bunu öncesinde ne yapalım, hemen bir yapıştıralım ki rulomuz boz-, bozulmasın. Evet, yapıştırdım ve diğer rulomun içine biraz daha dışına da yapıştırıcı sürelim ki diğer rulonun içine de yapışsın güzelce. Evet. Şimdi çocuklar, bu aşamada ne yapıyoruz? Makasımızı alıyorum ve bu oyuncağımızın saçlarını makasımı şu şekilde kullanarak, burada büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Tek tek böyle bakın kıvırıyorum şu şekilde ve çok güzel bir saç modeli oluşturuyorum. Tabii ki siz isterseniz bu şekilde dik dik kalmasını da iste sağlayabilirsiniz. Ya da sadece kenar kısımlarını böyle yaparız ama ortası kalabilir.
Evet, bence böyle de kalabilir. Böyle de gayet güzel oldu, değişik oldu. Şurayı biraz daha kıvıralım. Bakın. Evet. Çocuklar, ben daha önce yapmıştım bu oyuncak arkadaşa farklı arkadaşlar. Bakın, bir tanesi burada. Bakın, bir tane daha var. O da burada. Siz de böyle kendinize farklı oyuncak arkadaşlar yaparak eğlenceli ve güzel vakit geçirebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.